ThePLAYERSTEAM'den herkese tekrardan merhaba. Ben Enes, yanımda
Burak.
Aa,
Bugün sizlerle Saints Row The Third oynuyoruz, değil mi Enes?
aynen. Aa, videoyu benden kaydediyoruz bu arada. Şöyle biraz <laughs> hareket yapalım.
I fucking you man.
Yeah.
I fucking you.
Oha.
Gördüğünüz üzere Saints Row The Third Co-op oynuyoruz.
Evet Burak, neredesin?
Ben buradayım pompo.
Hadi aç kapıyı.
Evet.
Evet, mal adam, geri zekalı.
Ya.
Evet. <laughs>
Deniyor, deniyor, mal oğlum. Biz de uğraş.
Ee, şu kafamız böyle değil aslında. Kask var. Kask gibi bir şey var yani.
Holy shit.
Ee, oyunda SmackDown hareketlerinin benzerleri var.
Right mouse. SmackDown demeyelim de Amerikan güreşi diyelim onlara.
Eh işte <laughs> reklamlar.
Önümüzden geçme be Enes. Enes önümüzden geçme. Karakterleri en baştan yaratacağız.
Kurası.
Yani ben en baştan yaratacağım.
Ben de. Dur ben şey yaparım Burak.
Ne?
Ee, bombayı alacağız ya şimdi.
Ben imza ver. Sen imza ver, ben bombayı kırayım hacı.
Tamam.
İmza vermeyi görsünler arkadaşlar. İmza veriyoruz yani. Zaten ben buraları çekmiştim önceki bir videoda.
Evet. Al buyur. Götüne <laughs> sokarsın. O imzayı götüne sokarsın.
I vote. Bu arada cutscene'leri geçmek için ikimizin de E S C'ye basması gerekiyor.
Aynen. Ya Burak bastığında ben de E S C'ye bas diye bir şey çıkıyor altta. E. Ha, adamları camdan atacağız, dur. Yeah. Oha.
Oh shit. Enes bu arada bu seride Let's Play tarzı mı olsun walkthrough yani hileler yazsak.
Wow. Let's play.
Ben hile yazacağım çünkü. Para hilesi yazacağım zaten. Araba hilesi falan değil.
Hayır.
Ben para hilesi yazarım hacı. Para olmadan bir alt yapılmıyor.
Ne yapalım Burak?
Adam, adam yürüyerek uçtu ya. Woo!
Ee, koşarken adamın üstüne atladığınızda, dur Burak öldürme bir şunu. Şunu da göstereyim. Atladığınızda adamı yere yatırıp alıyor böyle. Böyle.
Ve sonradan böyle atıyorsunuz.
Camdan.
Enes vur!
Bumpy jumpy.
Enes! Enes sen at hacı.
Oğlum hepsi.
Hadi evet, tutturamadım.
Ne?
Tutturamadım.
Nasıl silah aldın lan? Ha dur. R. R alsana. Hayvan oğlu.
Bu silah zaten vardı lan.
Aa, aa. Dur, sınırsız kurşun.
Evet şimdi helipampa gelecek.
Hayır. Asiktir.
Küfür yok. Küfür yok Enes.
Neden?
Sen sorasın.
Burak canın mı az?
Evet. Nasıl azalttım bilmiyorum ama.
Yeah. Evet şöyle.
Ben geçtim, altına sıkıyorum.
Fuck man. Nerede?
Iıı! Ya ben aşağı atlamak istiyorum. Atlayamaz mıyım? Ne sıkıyorsun lan? Artistliğin kim? Ha? Artistliğin kim oğlum? Art
Nereye ateş ediyor la bu?
Mal ama nerede?
E S C'ye bas.
Ne yapayım sana? Evet Enes, bak bakayım bana.
Aa göremiyorum. Neredesin lan? Aha gördüm, <laughs> bacağını gördüm sadece. Yey Burak. Lan bu ne? Oha. Duvarın içinden nişan alıyor adam. Fuck
Pis sniper.
you, fuck you, fuck you man.
Heli helicopter.
Fuck.
Helicopter is attacking. Helicopter is attacking.
Fuck. <laughs> Oha.
Fuck fuck shit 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 shit. Oh, tut oğlum, tut tut. Sen arkada mısın hala Enes? Göremiyorum.
Yok ben öndeyim, ben seni görüyorum.
Ben şu anda kafayı çevirmiyorum.
Aa, aa patlatsana şunu. Evet evet. Aa bunlar ne oluyor ya?
Server'ı bu arada ben kurdum arkadaşlar. O yüzden Enes orada. Ben normal single'daki gibiyim.
Evet şimdi yapışacağız yere. Yapışacağız. Lan! Neredesin Burak? Ben seni göremiyorum.
Ben arka tarafında kaldım hacı. Single'daki yerdeyim ben.
Shit, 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 shit. Shit. Lan helikoptere ateş et. Nereye dönüyor bu? Ha.
Tamam, ben gidiyorum. Uuu.
Az siktir.
Adam gibi uçtu lan şerefsiz.
Yalnız ipten tutmuyor. Ha. Yeah. Sıçtık. Ee. Az siktir.
Oh.
Aa, benim sesimi duyamıyorsunuz Burak, sen söylesene.
Ne?
Benim sesimi duyamıyorsa özür dile.
Evet, Enes'in sesini duyamıyorsanız özür diliyor. Niye lan?
Ne bileyim oğlum, belki duyamıyorlardır.
Enes sen de söyle hacı, benim sesimi duyamıyorlarsa ben yine özür.
<laughs> Burak'ın sesini duyamıyorsanız ben özür dilerim bu arada. Aa patladı. Patladı. Evet şimdi burada bir sürü böyle.
Waiting for adventure. Stop disconnected. Disconnected. Yüklen ah. Şimdi karakterlerimizi yaratalım. Karakterlerimizi yapalım. Yaratmak Allah'a mahsus. Notice loading. Woohoo, loading. Woohoo, loading.
Sir.
Woohoo, loading. Ben kas.
Burak hangisi olsun lan?
Ben kaslı pompayı alacağım hacı. Enes ben kız mı alsam lan?
Aga ben ben bir tane değişik bir şey alacağım.
Enes sen kız alıcı, ben erkek alayım. Okey.
Yok. <laughs> Hayır. Ben değişik bir şey aldım. Hey, çok seksi.
Ben yine her zamanki gibi yapacağım benim adamı. Ben benim adamı tam saçmalatacağım böyle.
Oh yeah.
Diamond mu yapsam benim adamı?
Oh yeah. Tamam.
Sepul.
Abazalık yapmayalım şimdi. Biraz küçültelim lan.
Benim adam benim adam yirmi üç yaşında valla.
Benim adam sıfır yaşında.
Personel.
Benim adamın vücudu yaşlı. Tipe bak. Birazcık genç yapalım. bir yaşında olsun. sıfır hatta. Evet, sıfır yaşında olsun. Race ne lan? Ha siktir, bu ne? Yeah.
Ben bazı hareketler yapıyorum Enes. Enes yok.
Aa, hareket nereden?
Aga personality'den. Ben seni bekliyorum. Waiting for other player. Hadi hadi hadi. Çabuk ol. Hadi lan.
Bırak bak şimdi. <laughs>
Tamam hadi sen başla da bir oyna.
Ne oldu lan?
Şeyden geliyor, Tangle'dan.
Ha siktir, mouse şöyle tuttuğumda ne biçim bir görüntü oluşuyor.
Hadi hadi.
Neyse.
E S C'ye bas.
Dur lan.
Böyle
Tangle!
ne oldu?
Bir dakika, Tangle'ı. Yuh!
Ne oluyor lan? Hadi Enes devam et oyuna.
Dur lan, nasıl giriyoruz biz bu oyuna?
Neye?
Oyundan çıktım yanlışlıkla.
Hayda abi ne yapıyorsun sen ya?
Abi nasıl gireceğiz oyuna?
Nasıl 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 çıktın lan?
Ben de bilmiyorum ki.
Ne?
Ben de bilmiyorum ki.
Alt tab mı yaptın?
Evet.
E, aga altta şey görev çubuğundan gir.
Yok lan. Co-op'tan çıktım.
Hay senin. Hadi tavuk. Heh geldin.
Ya.
Oh, fucking you man. Hmm. Enes light atak, atak yap lan. Onlar çok güzel. Boom. Boom. Boom.
Burak.
Heh.
Harekete bak. Dur. Bunları öldür onları sen. Ben girmeyeyim hiç. Evet. Allah.
Dur acı dur. Ar- uçaktan inelim de hele bir hareketini gösterirsin.
What? What? Evet.
Yey silah bende.
Bende de var silah. Ben gidiyorum. Hiç adamları da almadan vallaha.
Boom.
Siktir. Oh, kadına soktum tekmeyi.
Ben vallahi adamlarla işim yok hacı benim. Ben direkt yardırırım. Geçiyoruz arkadaşlar böyle cutscene'leri. Zaten let's play demiştik.
<laughs> Yeah.
Adam yapıştı. Kafanı gözünü dağıtırım seni.
Çek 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 çek.
Çak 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 çak.
Biz iki kişiyiz. Ah! Arkama geçti. Geliyorlar.
Incoming. Aşağıdalar. Huu.
Oh shit.
Enes Bursa'da havalar nasıl acı sıcak mı?
Aga iyi. <laughs>
Sıcak. Kaç derece?
Yani bugün otuz bir falan. <laughs>
Sen yakalan.
Gerçekten.
Woo!
Aa. Shit. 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 Patlatsana oğlum şu arabaları.
What the fuck, what the fuck?
Bu arabaların havada ne işi var? Bu kadar araba yoktu ki orada.
Aynen. Kaç tane uçak vardı lan orada?
Oh shit. Arabaları patlattım.
Vay, ha- öndesin lan bu sefer benden.
Biliyorum aga. Ben yakaladım.
Ne, sen yakaladın. Ben yakalandım. Benim karakter gözüküyor.
Bende de benim karakter gözüküyor. Lan ne yaptın?
Aa, geçemiyoruz mu ya?
Bırak.
Üf.
Shit, shit.
What the fuck? What the hell is that? What is that?
<laughs>
Ne sen? Ne?
Yalnız çanta havada tutuyor ha bizi.
Vallahi ama. Paraşüt çantası mı oğlum?
Oğlum ellerini tutmuyor ki.
Ne?
Ellerini tutmuyor şuradan.
Ha.
Ha, uçağın içinde şimdi jimnastik gösterisi yapacağız.
Bu sahne mükemmel. Bak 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 bak.
Bug oldu yalnız.
Ne oldu?
Uçağın içinden geçtim.
Evet.
Öyle içinden değil. Aga benim adamı görmen lazım ya.
Ha.
Çok seksi.
Sen benimkini gör oğlum. Benim kastı böyle ya.
Cü. Nerede lan bunlar?
Ay,
Ya ya ya. Oha hiç vuramıyorum.
hep de aşağı iniyorlar ama.
Vuramıyorum lan bunlara ben.
I kill you aynen.
Şşt, şşt, şşt. Allah kurşun bitti. Ya yukarı niye çıkıyorsunuz arkadaşım?
Çünkü onlar vampir.
Nasıl açtın lan paraşütü?
Açmadım vallahi konuştum. Ya gel ya. Ee, senin ağzını yüzünü dağıtırım ben. Sen Burada paraşütü almıyor bak hala sinirleniyor bana.
Kim?
Bu e, Asshole, Asshole muydu lan bizim adamın adı? Yeah.
Shift'e basınca ne yapıyor la bu?
Burada bir alt yapmıyor shift havasında.
Hızlanması gerek bence. Ben alacağım. Yeee, elli metre. on beş metre. Aldım. Of. Çok güzel aldım ben. Ne yaptın?
Ya şu ne geçemiyoruz ya.
Yuhu yeah.
You are fucking asshole.
İzleyelim mi bunu?
Gereği yok. Ben bu adamı izleyip de ne yapacağım?
Aynen. Tipi kayık.
Göz, ağzını yüzünü dağıtmış.
Ne oluyor lan? Konuşuyor bu hala.
Ya burada ne yaptın lan?
Ben bir şey yapmadım mı?
Çıktın mı?
Yok lan, ne çıkacağım? Kafayı yedi. Baga geldik.
Hadi.
Bende siyah ekran.
Bende de siyah ekran. Ee, videoyu durduralım mı?
Niye?
Ha tamam tamam. Uf, şu.
Raps'la çekiyorsun değil mi lan Enes?
Evet. Yani sormanıza gerek yok hangi programla çekiyorsunuz diye.
Ay. Vay Enes. Aga saça bak ya, Justin Bieber gibi.
Bak.
Bak bak sen şuna bak.
Aferin sana. Yeah, benim dansıma bak. Yeah.
Bir dakika bir şeye bakacağım. Harekete.
Bırak. Ne yapıyorsun?
Bir dakika lan, harekete bakacağım bir tane.
Benim hareketim temel hareket yalnız.
Benimki de temel hareket. Evet.
Lan lan lan. No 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 no. Taba bastım yanlışlıkla.
Tam
İki saat sonra. Yap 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 yap.
bir dakika ya. Bir de ş- benim bir hareketim vardı. O daha güzel. Ha Enes Enes bak bak.
Burak araba. Ne?
Bak sana ne yapacağım şimdi bak. İzle. Vaa!
<laughs> O ne lan? <laughs>
<laughs> No. Ben sürüyorum.
Ok. Oha. Burak ağzına edeyim. Ben de öyle gireceğim. Aa!
Aa sen sürüyorsun.
Dur dur ineyim, ben araba kullanmayı hiç beceremem. Geç lan.
Değiştirelim arabaları.
<laughs> Bin.
Atlayın beyler.
Kapat kapıyı bebek.
Hey, adamı uçurduk, yaşasın.
Ben şöyle düş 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 düş, çok havalı.
Hadi lan hile yapmayayım bari Enes.
Aynen. Hile yapma bence de.
Para hilesi vardı, onu yazacaktım. Cheese. Dayı önümden.
Ve arabaya ateş ettim.
Oğlum boş boşuna harcama lan permi, mermini. Permini diyecektim az kala ya.
Nasıl içeri giriliyor?
Şu. Oha!
Burak, araba kullanışına sokayım seni. Ben bile daha iyi, ben bile ben bile daha iyi kullanırım diyecektim.
Gel sen kullan lan. Gel sen kullan. Kullan o zaman. Ha yemiyor mu? Ha kullansana hadi. Ha yemiyor mu? Yemiyor mu?
<laughs> Sen yolu nereden biliyorsun?
Aga G P S'i ayarladık herhalde değil mi?
Ben şöyle iPhone'umu.
Kut kut.
Kaç param var lan? Aley otuz dört liram var. Çok param varmış.
Bok gibiymiş lan para Enes. Denizde kum sende para hadi nasıl satayım. Open door. Oha lan ye- yere yapıştı benim gerizekalı.
<laughs>
yüz otuz beş mi?
Ne alalım?
Ben pistole vereceğim bütün mermiyi. Bütün mermim pistole gitti acı.
Mermi mi alıyorsun lan?
Ha.
Dur ben de mermi alayım bari. Yeah. Oha, bende otuz dört lira var, ben daha şeyi dolduramadım. Dur bunu da dolduralım.
Hadi lan gel.
Dur lan. Doldurdum. Ben niye arkaya biniyorum?
Bin lan hadi.
Dur. Binilmiyor.
Binemi binmeyeceğim mi artık?
Oğlum ben <laughs> sürecektim ya.
Ya falan. Burada alemin kralı var lan. Formula yarışçısı kimdi lan?
Ne bileyim ben.
Yok.
İzlemem.
Ee, adı neydi lan o? Ha, Michael Schumacher gibi sürüyorum lan.
Belli. <laughs> Belli.
Aa, Michael Schumacher.
Belli.
Tabii o Formula bir sürüyor aga. Formula bir kolay.
Tamam, sıçtın arabanın ağzına Burak.
Gelsin Michel amca, Michel amca gel.
Burak arabanın ağzına sıçtın. Helikopter görevini nasıl yapacağız? Ben onu merak ediyorum.
Ya hele bir bekle, party time değil miydi o? Bak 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 makasa gireceğim.
Ben
İki tane araba bulayım. Allah! Evet vurmadım.
<laughs>
Vurmadım acı değmedi. Ee, sen burada in. Gel lan gel. I fucking you. Woo! Üh, ne girdim be arabalara.
Oh. Yeah.
Ben arabayla daldım acı içeri.
Fuck.
Pistola daha iyi. Ya. Hop. Dış. Ulan ben böyle dış dışmış dış demeyi çok seviyorum. Du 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 du.
Bunlardan şey düşüyor bak. Pompalı. I love you pompalı.
Aga sanki. Bak ben çok güzel bir şey yapacağım Burak.
Ne yapacağım lan yine?
Bak şimdi. Burak.
Ha.
Aga.
Ha.
Nasılsın? <laughs>
Neredesin lan? Göremiyorum ki.
Dur. Lan nasıl geçeceğim ben buradan?
Ulan gel lan şuraya, öleceğim.
Burak silahım nasıl?
Yok hayvan. Oğlum adam akıllı gel şurada adam öldür lan. Dediğim şeye bak. Enes gel burada adam akıllı adam öldür.
<laughs> Evet biraz çok anlamlı oldu. Burak bak bu silahtan ateşleyeceğiz ha. Bundan çok güzel.
Oğlum in lan, araba tutuyor lan.
<laughs> Oha.
Yanıyorum lan, yanıyorum. İn şu arabadan lan. Araba patlayacak deniyor. Oğlum önümü göremiyorum senin yüzünden ya. Woo. Oğlum bizi koru lan. Ağzını yüzünü bakayım ya. Bak. Bak geliyor geliyor. Vur adamı vur.
<laughs> Lan adam burada.
Bak öleceğim, haberin yok. Öleceğim lan, öleceğim. Enes çok az canım kaldı hacı, benim haberin olsun.
Aa!
Enes öldüm hacı, beni bir revivlesen diyorum. Yalnız benim adam nasıl öldü ya? Hadi lan.
Neredesin lan?
Oğlum gözükmüyor mu haritada?
Gözüküyorsun da ben göremiyorum.
Hadi lan.
Bu musun sen?
Lan oğlum.
Aa! Dur.
Hadi sekiz yedi.
Aa!
Hadi lan. Revivlesene.
<laughs> İçine girdin yerin. Yerin içine girdin.
Vallahi mı?
Fuck.
Of.
Burak yerin içine girdin yalnız.
Fark ettim hacı. Öldüm.
Nasıl becerdin orada ölmeyi?
Aga sen girmişsin oraya, patlattın. Oo daha buradan başladık, lanet olsun.
Sokam senin kafana. Geber.
Oğlum hadi hızlıca ilerleyelim. Sen sür bu sefer.
Tamam. Dur ben havalı giriş yapayım. Lan.
Gel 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 gel.
Aa kastı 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 kastı. Shut the fuck up.
Hadi sen git.
Dur lan. Nereye gideceğimizi seçeyim bari.
Ne oluyor?
Ben de bilmiyorum lan, dur.
Disconnect oldun ya. Hadi hadi. Enes sen çıktın şu anda.
Biliyorum.
Gir.
Gözükmüyor ki. Ee, arkadaşlar <laughs> bu sorunu çözdükten sonra tekrardan birlikte olacağız.